Herkese merhabalar dostlar. Galatasaray Gaziantep maçındayız. Ligin ikinci yarısının ilk maçı. Gündüz oynandı. Diğer maç Başakşehir maçı ama yani Galatasaray ilk maçını yapıyor. Çok heyecanlıyım. Kazanmamız gerekiyor. Maç şimdi başladı. Kadroyu sayayım. Kalede Uğurcan, sağ bekte Şalay, stoperde Davinson Abdülkerim, sol bekte Eren oynuyor. Kenarlarda Barış Sane var. Orta sahada Torreira cezalı, bilginiz olsun. Lemina, İlkay ve Yunus var. En uçta da Mauro Icardi oynuyor. Yani bir oyuncu sakatlansa yedeği bile yok, öyle söyleyeyim. Transfer neden yapmıyor? Yönetimi binlerce kezdir eleştiriyoruz canlı yayınlarda da. Abdullah Kavukçu artık transfer yapar mısın lütfen? Sayın Abdullah Kavukçu. Arkadaşlar onun harici benim skor tahminim, ben 3-1 kazanırız diye düşünüyorum. Kazanmak zorundayız. 3 puan fark var. Fenerbahçe kaybedilen Süper Kupa maçından sonra muhakkak kazanmamız lazım. Yani bunu etkiler mi sanmıyorum, bu maçı etkileyeceğini. Psikolojik etkisi olur mu? Bakalım göreceğiz arkadaşlar. Eşime de şimdi skor tahminini soracağım. O da söyleyecek. Arkadaşlar eşimin de skor tahmini 2-1. O da Galatasaray kazanır diyor. İlk yarıda maçın içinde görüşmek üzere. Hoşçakalın. Yürü Barış.
Bu da attı Barış Alper gitti. Şimdi yerden orta şut dışarıya.
Aha Yunus, nereye vuruyorsun Yunus ya? Dakika 10 ya. Yunus nereye vuruyorsun Yunus?
Yunus geldi ancak bu pozisyonda golü bulamıyor Galatasaray.
Bomboşsun ya. Daha ne olacak Yunus ya? Neyse, yapacak bir şey yok.
Barış Alper
Barış çok iyi geçti ya.
çok klas, çok şık kurtardı Perez'den.
Helal olsun Barış'a.
Perez yerde. Bir çalımda Nazım'a, ardından orta.
Çok iyi getirmiş yani.
Yunus'un vuruşu kaleyi bulamıyor.
Daha ne yapacaktı Yunus sana Barış ya?
Vuruşu geçerse Galatasaray'da.
Bu bölümde baskıyı artırdık. Ard arda 3. köşe vuruşumuz. Barış kesecek gene. Artık arkaya kes Barış'ını, ön direğe kesme. Olacak bak. Çok güzel.
Barış Alper ortayı yaptı.
Arka direğe işte bu.
Kaleyi buldu dışarıya.
Oo! Direği yaladı.
Roland Şalay geldi.
Lemina mı Şalay mi? Direği yaladı.
Bu ataktan sonuç gelmedi.
Kahretsin ya. Dakika 22 olsun.
Şalay.
Baksana şuna, nefis vurmuş Şalay.
İşte Lemina önünde ikisi birden hamle yapıyor.
Yok, Lemina vurmuş. Ah be, Lemina vurmuş. Direği sıyırmış. Allah kahretsin ya.
Lemina'nın son dokunuşu, kaçan fırsat, kaçan pozisyon.
Şuna bak. Neyse devam edelim.
Ortayı yaptı, kafa vuruşu boşta kaldı. Uğurcan son anda direkt dibinde kurtardı. Atak devam etti, Uğurcan çıktı. Boşta kaldı.
Ya yapacağın işe tüküreyim İlkay ya.
Maxi bir orta daha geldi. Kafa vuruşu Uğurcan.
Vallahi yiyeceğiz ya. Yazıklar olsun sana ya İlkay.
Uğurcan Çakır.
Topu uzaklaştıramıyorsun. Yiyorduk az kalsın, dakika 29 ya.
Pozisyon içinde 3 kez dokundu topa.
Allah Allah, şaka gibisiniz ha.
Doğrudan sarı farkta.
Kendinize gelin bir silkinin ya. Abi gerçekten tedirgin oluyorum ya. İlk defa 3 yıl sonra 4. yıl ilk defa yani tedirgin oluyorum yani.
İşte bu pozisyonda Perez'den geri gelmişti top.
Galatasaray oynadığı futboldan tedirginim. Allah aşkına biraz hareketlenin, canlanın. Ölü toprağına atın, ölü gibisiniz ya.
Abdülkerim. Lemina.
Bir top oynayın ya. Bitir lan ilk yarıyı. Tüh, yazıklar olsun size.
Karşılaşmanın hakemi ilk Yarıyı bitirdi.
Ya bu kadar ruhsuz oynayan bir takım görmedim uzun zamandır.
Rams Park'ta ilk yarıda gol sesi yok.
Son saniye atak yapacaklarına geri dönüyorlar. Okan hocam sus, hiç itiraz etme.
Galatasaray 0, Gaziantep Futbol Kulübü 0.
Hiç itiraz etme. Hiç itiraz edeceklik bir durum yok. İlk yarı bitti arkadaşlar.
Okan Buruk Ümit Arslan yanında ilk yarı sonunda ekranlara geliyor.
Hiç itiraz edeceklik bir durum yok. Çık yeneceksin. Rezalet top oynatıyorsun hoca. Hiç kusura bakma.
Oyuncular da yavaş yavaş kale vuruşuna gidiyorlar.
İlk yarı bitti arkadaşlar 0-0. Bir 15 dakika boğmuştuk rakibi. Bir o var hatırladığım.
45 artı Göztepe var.
1-2 pozisyon işte Icardi'nin pozisyonları.
Sonra Antep
Onun harici pozisyon yok. 1-2 pozisyon harici.
Kalabalık savunmalar, kalabalık
Yapacak bir şey yok. İkinci yarıda görüşürüz. Like atmayı, abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın.
dikkat çeken noktalarda ancak
Böyle oynarlarsa kazanamazlar. Söyleyeyim. İkinci yarıda görüşürüz. Hoşçakalın. Herkese merhabalar. Galatasaray Gaziantep FK maçının ikinci yarısında tekrardan birlikteyiz.
Hemen tamamladı. Sarı Kırmızılar.
Vallahi tedirginim açıkçası.
7 oyuncu değişimi var. Ancak kadro parçalar en tehlikelisi Lemina'nın Şalay'la hareketlendiği toptu.
Yani geriye düşersek maçı kazanamayız, onu söyleyeyim. Öne geçmemiz lazım 1-0. 1-0 bulup 2-0 da bulmamız lazım. 1-0 bile tedirgin ediyor beni.
Icardi'nin kafa vuruşu.
Çünkü öyle bir hava var. Hala ölü toprağı atamamış bir Galatasaray var.
Tribünde Uğurcan'ı geçebildiği alan vardı.
İnşallah kazanırız. Tekrardan skor tahminim 3-1'di ama şimdi 2-1'di. Ben 1-0 kazanırız diye düşünüyorum. İnşallah kazanırız. İkinci yarıda maç içinde görüşürüz. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın.
Oğuzhan Çakır düdüğünü çaldı.
İkinci yarıda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Rams Park.
Dostlar az önce Nazım Sangare'nin yaptığı terbiyesizlik.
Pozisyon bu. Ljajic.
İkisi de sarı kart gördü Barış'ta.
Davinson geliyor yavaş yavaş.
Eren'e falan biraz böyle diklendi Nazım Sangare.
Lemina ile birlikte, Abdülkerim'le birlikte ceza sahasına geldiler.
Taraftara böyle yapıyor. Sen oğlum ne alaka? Ne alaka? Neyse bunlar gaza gelmiş. İnşallah atarız. İnşallah bir şekilde gol buluruz. Bence gaza getirmesi gerekiyor Galatasaray taraftarı şu an takıma.
56. dakika.
Yani o beklediğim destek gelmiyor hala.
Köşe gönderinde yine Barış Alper var.
Korner atıyoruz dakika 56.
Abdülkerim geliyor. Abdülkerim Bardakçı. Abdülkerim orta yaptı. Icardi!
Icardi be, nereye vuruyorsun be?
Mauro Icardi!
Aşağı biraz daha ya. Çok iyi geldik ya. Dakika 58.
Abdülkerim'in ortasında gole yaklaştı Icardi.
Uğultu sesleri devam ediyor.
Pozisyonlar var.
Gol bulamadıkça bunlar gelecek. Takımın üstünde baskı artıyor. Çünkü gol atması lazım Galatasaray'ın. Gol atmadığı sürece sıkıntı olacak, panik gelecek. Gerek yok.
Bir sakatlık var bu arada.
Ya çık sen de sakatlandıysan ya.
Ciddi bir sakatlığı vardı.
O gün müsün nesin?
Barış Alper süratlendi son çizgi. Şimdi ortayı yaptı. İçeri doğru Sané. Sané bir orta daha sekti.
Abi vallahi billahi çıldıracağım ya.
Ardından dışarı gitti.
Artık bir tane gol atın ya.
Sané.
Çıldıracağım ya. Başlayacağım oynayacağınız topa ya.
Icardi koştu.
Hadi be Icardi be.
Mauro Icardi. Icardi.
Ya at artık şunu Icardi be.
Müdahale. Arda Kızıldağ o noktada son anda dokundu topa.
Bu kadar daha net olsun. Ne olacak? Ne olacak da?
Taç hemen kullanıldı.
Net pozisyonu atamadım be. Daha ne olacak? Yazıklar olsun sana.
Barış Alper ortayı yaptı. Takım arkadaşlarını açtı.
Tüh sana Icardi. Yazıklar olsun sana be. Daha ne olacak?
Kritik pozisyonda Mauro Icardi Galatasaray kaptanıyla gole yaklaştı.
Ne bekliyordun? Bomboş.
Torreira'nın eksikliği de hissediliyor orta sahada. Yedekten müdahale edeceğin, oyuna müdahale edeceğin adam yok. Yazıklar olsun size. Yazıklar olsun. Barış korner.
Barış Alper ortayı yaptı. Kafa son anda Zafer.
Aha son anda.
Lemina yükseldi Zafer. Zafer Görgen.
İnanılmaz çıkardı Antep kalecisi var ya Davinson'un müdahalesine.
Davinson'la birlikte Lemina yükseldiler.
İnanılmaz çıkardı dostlar. Dakika 71.
Zafer'in kurtarışı. Hücuma katıldı, destek verdi.
Lan kapatın kapatın.
Yusuf Kabadayı. Yusuf iki rakibi önünde. Yusuf kendi gitmek istedi. Gitti de ceza sahasında. Kaleye doğru gönderdi. Boşta kaldı. Bayo!
Tüh, Allah belanızı versin.
Muhammed Bayo!
Yazıklar olsun size be. Alkışlıyorum ya.
İstanbul'da öne geçiyor.
Bravo Antep.
Gol Bayo!
Bravo Antep. Tebrikler Antep. Bravo. Bravo.
Dakika 73.
Alkışlıyorum. Süpersiniz.
Muhammed Bayo.
Şampiyonluk gitti. Geçmiş olsun.
Yusuf ceza sahasına girdi.
Geçmiş olsun. Yazıklar olsun sizin oynayacağınız topa tüküreyim ben.
Savunmadan sekti. Bayo gol attı.
Son 20 dakika kaldı, gol yediniz. Yazıklar olsun.
Gaziantep Futbol Kulübü Galatasaray karşısında deplasmanda öne geçiyor.
Yazıklar olsun size be. Yazıklar olsun.
İşte yaşananlar. Burada sekti Abdülkerim'den Bayo top ağlarda.
Tebrik ediyorum.
Değişiklik gerçekleşecek.
Bravo. Müthiş oynuyorsunuz, müthiş. Yönetim istifa seslerini duyuyorsunuz mu?
Oyundan çıktı Kazımcan oyunda.
Duyuyor musunuz Abdullah Kavukçu, Dursun Özbek?
Bayo'nun gol sevinci takım arkadaşlarıyla.
Hatipoğlu duyuyor mu? Duyuyor mu yönetim istifa? Bak.
Bu sezon 6 golü vardı.
Defolun gidin bak. Bak yönetim istifa seslerini duyuyorsunuz mu?
7.
Defolun gidin.
golünü attı. Kazımcan oyunda, Eren oyundan çıktı.
Bravo. Oyuna müdahale edecek bir tane oyuncun yok. Yazıklar olsun size. İnancınız kalmamış, ruhunuz kalmamış.
Kaleye doğru ekranlarda.
Allah belanızı versin sizin. Maç bitti maç. Maç bitti bitti. 3 puanlık fark da eriyecek. Yarın Fener kazanacak.
Lemina sekti. Bir voley boşta kaldı. Icardi gelmedi.
İzle izle Icardi izle.
Şalay voleysi.
İzle kardeşim. İzle Icardi izle. Devam et izlemeye.
Taç. Olumsuz bir taç gelecek. Böyle de oldu. İçeri doğru sekti. Boşta kaldı. Barış Alper.
Gol be! İşte bu Barış Alper bir. Koş koş koş, dön dön.
Barış Alper Yılmaz.
Dön. Dön bir an önce.
84. dakika. Galatasaray Karşıyaka'da beraberliği yakalıyor.
Dön bir an önce. 10 dakika var daha, dön.
Arka direkte Barış Alper Yılmaz. Uzun taçlar Kazımcan'dan yine tehlike yarattı. Bu taç sonrası Barış Alper golü buldu.
Oh şükür olsun. Barış attı. Bak acil bir şekilde gol atın. İkinciyi atın. Acil bak.
Galatasaray taç atışı sonrası Barış Alper'le skoru 1-1 yaptı.
Acil. Adamı deli etmeyin.
Geldi, aldı topu, son anda müdahale. Yusuf kritik
Bir köşe vuruşu daha.
Bir köşe vuruşu daha hadi be.
Barış Alper tribünlere kalkın ayağa. Desteğe devam diyor Rams Park'ta.
Hadi Barış gazlayın böyle işte seyirciyi.
Herkes ayakta şu anda.
Size destek verin hadi.
İstanbul'da. Payı yaptı. Kafa son anda Zafer.
Aha kaleciye bak gene dipten çıkardı ya.
Zafer Görgen.
Kaçıncı kurtarışı bu?
Kritik bir an daha. Zafer kafa vuruşunda gol şansı tanımadı yine. Sakatlık var.
Ya yine sakatlık var. Yine dakika geçiriyorlar Allah'ım ya.
Yerde sakatlandı Perez. Yerde Perez.
Ahmet Kutucu. Sen rezil bir adamsın bak. Gene seni top kaptırdın topla.
Yusuf Kabara'yı önümüzdeki yıllarda özellikle taşıdığı toplarla formayı 21 yaşındaki Yusuf Am alamadı.
Atak yedik. Sen rezil bir adamsın. Oğlum defol git şu Galatasaray'dan. Bırakın yakasını ya. Ya abi.
Bayo bıraktı şimdi.
Ya abi kimse yok defansta.
Yaroslava. Yaroslava. Yerden Bayo'ya. Muhammed Bayo çaprazda. Bayo dışarıya Bayo.
Ay. 90 artı 5 kaçırdı Antep.
Çok kritik an Rams Park'ta Bayo kaçırdı.
Çok net. Çok net kaçırdı. Yiyorduk.
Uğurcan'ı başlattı.
Vallahi yiyorduk.
Galatasaray geliyor şimdi de. 90+5.
Çıkın çıkın.
Ahmet kontrol. Şimdi orta. Davinson Sanchez bıraktı. Sane!
Puh, Allah belanı versin sana senin.
Kurtulamadı Sane.
Vuracağız şuta tüküreyim senin lan.
Çok kritik bir an Rams Park'ta son saniyelerde Sane dışarı gönderdi.
Maç bitti.
Bu da maç bitti.
Maç bitti dostlar. Maç 1-1 bitti.
Galatasaray 1, Gaziantep Futbol Kulübü 1.
Birinci kelimem yönetim istifa.
Maçın
Hepiniz tek tek defolun gidin bak. Ahmet Kutucu, Yusuf Demir. Seninle insan gibi konuşuyorum bak.
maç 1-1 sona eriyor.
İkiniz de. Defolun gidin oğlum bu kulüpten. Bak oğlumlu konuşuyorum. Benim canımı sıkmayın. Defolun gidin lan.
Son dakikalarda nefes kesen bir mücadele.
Defolun lan. Haram olsun o. Terbiyesiz herifler.
Ardından
Yeter lan. Evinde Antep'le berabere kalıyorsun.
maç sonunda
Berabere kalamasan yarın lider Fenerbahçe. Yazıklar olsun hepinize.
diyelim.
Yazıklar olsun. Oynayacağınız topa tüküreyim ben. Yazıklar olsun, hiçbir şey demiyorum. Sahada gezin sen de Icardi. Sonra sözleşme iste. İlkay Milkay çok konuşacağız. Canlı yayında konuşacağız bunları. Yazıklar olsun diyorum, alkışlıyorum hepinizi. Yönetim istifa diyorum. Abdullah Kavukçu, İbrahim Hatipoğlu, Dursun Özbek defolun gidin. Bak defolun gidin.
Bu şekilde olarak
Bak gidin abi. Git transfer transfer yapmayın da gidin. O koltuklarınızdan inin. Maç bitti dostlar. Videoyu like atmayı, kanala abone olmayı, bolca yorum yapmayı unutmayın. İstediğinizi yazabilirsiniz. Bir sonraki maçta görüşürüz. Hoşçakalın.
açılış.